Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu kreatör olabilecek miyim? Sizlerle bu konuda fikirlerimi paylaşacağım. Bilmeyenler için kreatör, P K X D içerik üreticilerine verilen elmas altın satın alımlı eşyaları tanıtım amaçlı verdiği bir iş ortaklığı programı. Ve ben de kreatör olmak istiyorum. Çünkü bazı videolarımda mesela altın ve elmas gerekiyor. Örneğin umumi tuvalet açtım. Videom, videomda bunları kasmak videodan uzun sürebiliyor. Bunun dışında da bana sizlere vermem için hediye kodlar veriyorlar. Bu kodlarda elmas veya alt veya satın alım gerektiren şeyleri bedavaya alabiliyorsunuz. Yani hem oyuncular hem içerik üreticisi hem de P K X D'nin oyunu tanıttığı için kazançlı bir şey. Peki ben kreatör olabilecek miyim? Evet arkadaşlar, videoyu balla bölüyorum. Bildiğiniz gibi P K X D YouTuber'ım, YouTuber'ı olmanın bir ödülü var. Yani eğer siz beni beş bin abone yaparsanız ben sarı isimli ve sıfır sıfır kodlu olacağım. Arkadaşlar isim vermek istemiyorum ama millet, yani bizim videolarımızı profes, bizim videolarımız onlara göre bin kat profesyonel ve bu insanlar kreatör. Size demek istediğim, ya arkadaşlar neden abone olmuyorsunuz? Sadece beş saniyeniz, hemen videoyu durdurup alta gideceksiniz yani.
Ben perişan değil miyim? Ben de
Bu kadar basit. Ya sıfır lira sıfır sıfır gitmiyor, gigabyte bile gitmiyor. Bakın, abone olmayanlara söylüyorum bunu. Takipçilerime söylemiyorum. İyi ki varsınız da. Yani niye abone olmuyorsun kardeşim yani çok saçma bir şey. Şu anda durdurup abone olmayanların umarım Slenderman onları da kaçırır. Arkadaşlar ben de bu kanalın ilk videosunu P K X D Archwest güncellemesi tanıtım yükleme, yüklemem üzerinden yaklaşık altı ay geçti ve neredeyse beş bin abone olduk. Hatta belki siz bu videoyu izlerken kreatör olmuş, olmuşumdur. Ve P K X D'nin istediği kreatör şartlarının tamamını karşılıyorum. Mesela zengin hesap paylaşmamak. Videolarda çocuklara uygun, çocuklara uygun demeyelim, demeyelim. Ya sanki yetişkinler kötü kelime kullanması normal gibi oluyor. Ben çocuklara uygun olmasından çok kibar bir insan olduğum için uygun değil kullanıyorum. Ve sadece son şart olan beş bin aboneyi şu an karşılamamaktayım. Ama eminim birkaç güne onu da karşılarız. Tahminimce bu hafta ve ben, ben de sizler için hızlı ve doğru spoiler Kutu bulma, hediye kod videoları hazırlarım. Zaten eski izleyicilerimizin hatır, eski izleyicilerimiz hatırlar. Daha kreatör olmadan bile herkesten önce spoiler videosu çekmiştim. Türkiye'deki ilk o güncellemenin spoilerıydı. Zaten kim bilir kreatör olunca neler yaparım.
Videoyu balla bölüyorum. Bildiğiniz gibi P K X D YouTuber'ı, YouTuber'ı olmanın bir ödülü var. Yani eğer siz beni beş bin abone yaparsanız ben sarı isimli ve sıfır sıfır kodlu olacağım. Arkadaşlar isim vermek istemiyorum ama millet, yani bizim videolarımızı profes bizim videolarımız onlara göre bin kat profesyonel ve bu insanlar kreatör. Size demek istediğim, ya arkadaşlar neden abone olmuyorsunuz? Sadece beş saniyeniz, hemen videoyu durdurup alta gideceksiniz yani. Bu kadar basit. Ya sıfır lira sıfır sıfır gitmiyor. Gigabyte bile gitmiyor. Bakın abone olmayanlara söylüyorum bunu. Takipçilerime söylemiyorum. İyi ki varsınız da. Yani niye abone olmuyorsun kardeşim yani çok saçma bir şey. Şu anda durdurup abone olmayanların umarım Slenderman onları da kaçırır.
Evet arkadaşlar, son durum bu şekilde. Yani beş bin abone olduğum gibi kreatörlük verirler diye düşünüyorum. Bu hafta göreceğiz. O zaman ne diyoruz? Takipte kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın. Sizleri seviyorum.